Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün zırhçı yapacağım. Zırh satacağım. Hadi başlıyoruz. İlk elmasla koydum. Şimdi böyle. Tamam, şimdi bunu da koyacağım. Arkadaşlar şimdi de zümrüt koyuyorum. Tamam. Başka demir de koyacağım. Ya da koymayayım. Arkadaşlar ya da koyayım böyle. Tamam. Şimdi lacivert blok. Şimdi redstone. Demir redstone koydum. Başka cam koyacağım. Arkadaşlar buralarda siyah cam. Çok güzel gözüküyor. Şu tarafı da böyle.
Arkadaşlar bu tarafa da cam koyalım. Böyle kapı da koyacağım. Arkadaşlar kapıyı da koyacağım. Koydum. Arkadaşlar çatıyı da böyle kapatacağım. Böyle az katlı. Arkadaşlar şimdi yapabilirim. Güzel bir zırhçı yapacağım. Zırh satacağım. Bayağı ekipman. Kask da sat satacağım bir sürü yani. Arkadaşlar kanalımıza abone olmaya devam edin. Bazı umursamıyor, abone olmuyor. Lütfen olsunlar. Tamam arkadaşlar bitirdim. Şimdi içini de yapacağım. Ha, bura bitmemiş. Bir an bitti sandım. Arkadaşlar şimdi çatıyı da yapıyorum. Çatı bitti tamam. Arkadaşlar halıları da koyuyorum.
Çok güzel bir zırhçı yapıyorum. Birazdan bir arkadaşlar böyle yapıyorum. Bitmek üzere. Arkadaşlar buraları da yapıyorum. Arkadaşlar izleyin, sonra abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Basın lütfen. yüzde doksan beş abone olmuyor. yüzde beş abone oluyor. O yüzden abone olun lütfen. Bir tek izliyorlar, abone olmuyorlar. O yüzden az. Yoksa iyice güzel videolar gelir. Bildirimleri de açmayı unutmayın. <clears throat> Video atar atmaz geliyor hemen. Yani gelir. Bildirimleri açarsanız haberiniz olur. <clears throat> O yüzden bildirimi açmanız gerekiyor. Bir de yorum da yazın. Abi şu oyunu çek, bunu çek. Ben hemen çekerim zaten. <clears throat> Hangi oyunu istiyorsanız yazın siz. Ne zaman müsait olsam o zaman çekerim. Arkadaşlar bu askılıktan koyuyorum. Şuraya da. Buraya da. Biraz ters durdu. Tamam. Öbürleri de ters gibi dümdüz baksınlar. Tamam. Bunda. Arkadaşlar kapıları da koy. Arkadaşlar ilk miğferleri takıyorum. Buna altın taktım. Öbürüne elmas takacağım. Tamam. Öbürüne de nedir? Tamam. Öbürüne de demir.
Tamam. Arkadaşlar bunu kullanacağım. Sonra zincir tamam. Arkadaşlar zırhı da koyuyorum. Tamam. Bunu da koydum. Şimdi nedir? Bunu da elması da koyacağım. Tamam. Altın. Tamam. Demiri de. Tamam. Arkadaşlar zinciri de taktım. Tamam. Arkadaşlar deriyi de taktım. Nedir? Elmas. Onu da takacağım. Tamam. Altını da takayım. Sonra demir. Son kez. Tamam. Bitirdim. Sonra ayakkabı da koy. Arkadaşlar ilk altını koyuyorum. Tamam. Sonra elmas. Tamam taktım. Nedir? Onu da taktım. Deri. Tamam. Demiri de takayım. Çok güzel oldu bence. Bu da artık zırhçımız. Arkadaşlar buna elmas kılıç. Nether kılıcı al. Arkadaşlar buna da nedir? Buna da tahta kılıç. Buna düşünürüm. Buna demir. Ya yok et. Arkadaşlar yaptığım hatayı düzeltiyorum. Tamam. Arkadaşlar buna da demir kılıcı takıyorum. Buna da altın. Tamam. Buna da taş kılıç takayım. Yanlış yaptım. Tamam. Hepsinin eline kılıç verdim. Çok güzel. Birine de mızrak vermek isterdim de yok.
Arkadaşlar burada üstte gözüküyor, satın alabilirsiniz. Çok güzel. Herkes camdan bakacak, beğenecek. Sonra içeri girecekler almak için. Yani çok güzel bence. <clears throat> Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı. Bay bay.